Vallahi yapmadım ya. Kime satıyorsun?
Üniversiteye girişte ilk aşama olan YGS yarın yapılacak. Büyük sınav öncesi Milli Eğitim Bakanı'ndan ailelere uyarı geldi. Beslenme uzmanları da sınav sabahı adayların nelere dikkat etmesi gerektiğini anlattı. İşte ayrıntılar.
Ben öncelikle bütün adaylarımıza başarılar diliyorum.
Yükseköğretime geçiş sınavı yarın yapılıyor. Sınava 2.178.563 üniversite adayı katılacak. Uzmanlar öğrencilerin daha rahat bir sınav geçirmesi için son gece beslenme düzenine dikkat etmesi konusunda uyarıyor.
Çok yağlı, çok şekerli besinleri tüketmemeleri gerekiyor. Daha önce hiç tatlarını bilmedikleri, denemedikleri yiyecekleri yememeleri lazım. Mide problemlerine yol açmaması adına. Çok gaz yapıcı olan işte karnabahardır, lahanadır gibi sebzelerden uzak durmaları gerekiyor.
Sınava girecek öğrencilerin özellikle C vitamini içeren besinler tüketmesi gerekiyor.
C vitamini açısından yüksek besinler daha çok stres azaltma üzerinde etkili. Bu yüzden işte rokadır, maydanozdur, daha çok yeşil yapraklı sebzeler, kivi, limon, havuç gibi besinlere de yer verilebilir.
Sınava kesinlikle aç gidilmemeli. Sınavda başarılı olmanın yolu sağlıklı bir kahvaltıdan geçiyor.
Mesela anne sütünden sonra en kaliteli protein olan yumurtaya yer verilmesi gerekiyor. Yine tok tutmak adına peynir de tüketilebilir. Karbonhidrat beyin hücrelerini doğrudan çalıştıran tek besin grubu aslında. O yüzden 1-2 dilim kadar tam tahıllı, tam buğday gibi posalı ekmekler tercih edebilirler.
YGS saat 10'da başlayacak ancak adayların bir saat önceden sınav merkezinde olmasında fayda var. Çünkü sınava geç kalmak stres ve kaygıyı artırıp başarısızlığa neden oluyor. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da sınav için gerekli evrakların akşamdan hazırlanması. Sınav giriş belgesiyle birlikte adayların mutlaka yanlarında fotoğraflı nüfus cüzdanı veya pasaportunu bulundurması gerekiyor. Çünkü öğrenci kimliği ve ehliyet gibi belgelerle YGS'ye girilemiyor.
Cep telefonu, kol saati, anahtarlık ve cüzdan gibi eşyalar sınav salonuna alınmayacak. Bu eşyalardan herhangi biriyle okula girenlerin sınavı iptal edilecek. Sınav 160 dakika sürecek. Adaylara her biri 40 sorudan oluşan Türkçe, matematik, sosyal bilimler ve fen bilimleri alanlarında toplam 160 soru yöneltilecek.
Özellikle sürücülerimizin yarın saat 10'dan itibaren korna çalmamalarını, gürültü etmemelerini rica ediyorum.
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı sınav öncesinde sadece sürücülere değil velilere de uyarılarda bulundu.
Velilerimizden de çocuklarımızın yarınki sınavı için çok fazla telaş etmemelerini, kendi telaşlarını çocuklarımıza sirayet ettirmemelerini rica ediyorum.
ÖSYM bu yıl YGS'de önemli bir değişikliğe gitti. Önceden 140 olan baraj 150'ye çıkarıldı. YGS'de 150 ve üzeri puan alamayan adaylar LYS'ye giremeyecek.
Bu yıl yapılan ikinci bir yenilikte sınav sorularının açıklanması. 2 senedir soruların %20'sini kamuoyuyla paylaşan ÖSYM, bu yıl tamamını internet sitesinden yayınlama kararı aldı. YGS sonuçları 25 Mart'ta açıklanacak. Üniversiteye girişte ikinci adım olan lisans yerleştirme sınavları ise 18, 19, 25 ve 26 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek.
İstanbul Tem Otoyolu